Marketlerdeki sebze ve meyve satışında kurallar sil baştan değişiyor. Ticaret Bakanlığı sebze ve meyvelerin satışında uyulması gereken standartlara ilişkin tebliğ değişikliği taslağı hazırladı. Taslakla sebze ve meyvelerin ambalajlanması, taşınması, depolanması ve satışa sunulmasında bir dizi değişiklik öngörülüyor. Buna göre bazı ürünler üretim yerinden itibaren soğutularak muhafaza sıcaklığına ulaştırılacak ve bu sıcaklık tüketiciye ulaşana kadar korunacak. Söz konusu ürünler soğuk hava depolarında depolanacak ve alışveriş merkezleri ya da büyük mağazaların perakende satış yerlerinin kapalı alanlarının dışında açık yerlerde satılamayacak. Bu sebze ve meyve ürünlerinin seçilmesine izin verilmeyecek. Taşınmaları kapalı ya da tenteli araçlarla yapılacak. Bu ürünlerin başında ahududu, böğürtlen, çilek, dut, erik, frenk üzümü, incir, kabak çiçeği, kayısı, kızılcık, kiraz, kuşkonmaz, mango, mangostan ve mantar geliyor. Yaban mersini, nektarin, pitaya, soya filizi, şeftali, cennet elması, beyaz üzüm, çekirdeksiz üzüm, vişne, malta eriği ve zerdali de söz konusu ürünler arasında yer alıyor. Taslağa göre yıl boyunca açık alanda satılabilecek ürünlerse şöyle sıralanıyor. Balkabağı, beyaz lahana, karpuz, kavun, kestane, mısır, nohut, taze patates, yer elması, yeşil kabuklu fındık, zencefil, sarımsak, kuru soğan, kuru tatlı patates, üvez. Sadece Kasım'la Mart ayları arasında açık alanda satılabilecek ürünlerse greyfurt, limon, mandalina, nar, portakal, turunç.